Sevgili dostlar, kıymetli izleyiciler, BEGEÇ World'e hoş... Bu ne ya? BEGEÇ World'e hoş geldiniz. Ben Hayrettin Begeç. Bugün yanımda sevgili kardeşim Onur var. Onur hoş geldin.
Hoş bulduk abicim, sağ ol.
Onur'la bugün bir video çekiyoruz. Videomuzun amacı Türk çizgi romanında yeni bir olay. Yani e, kendi başına Onur bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben de naçizane e, destek vermeye çalışıyorum kendisine. Nasıl destek veriyorum? E, bir milyon dolar ya, ya,
Sağ ol, Allah razı olsun.
<laughs> sadece işte kanalda paylaşarak, bir şekilde tanıtımını yaparak, sizlere ulaşmasını sağlayarak destek vermeye çalışıyorum. Tabii ki gönülden desteğimiz her zaman baki. Ee, bir hikayesi var Onur'un, bir karakteri var ve bu karakter, yani kendisinin değil, yani yarattığı bir karakter var ve o karakterin de çizgi romanını kendisi tasarladı, yazdı ve bir şekilde de e, kitap haline getirmeyi başardı. Tanto Kısa Hikayeler diye, onu da şimdi alayım, Onur kendisi anlatacak. Bu e, sohbetinde, bu vlogunda amacı e, Tanto'yu tanıtmaktı. Kitap haline geldi sonunda. Ben okudum. Gerçekten kısa hikayelerden oluşuyor ve çeşitli çizerlerin, kaç kişi var Onur?
on şu an.
on kişi. on kişinin çizdiği bir e, kitap. Kitap derken yani çizgi roman e, e, Tanto ve uzun yıllar bu e, çizgi romana emek verdi Onur. Onu birazdan kendisi anlatacak ve biz de öğrenmiş olacağız böylece. Benim çok ilgimi çeken bir olay çünkü böyle bir şeyler yapmaya çalışan, farklı şeyler yapmaya çalışan, marjinal şeyler yapmaya çalışan insanlara hayranım ben. Ve çok destekliyorum, çok da arkalarında duruyorum. Yapamayanlar çünkü hep derler ya, başarılı insanların arkasında veya yapamayanlar eleştirirler. Yapanlar yürür giderler zaten, bir şekilde yaptığınla kalırsın. Ne dedim ben de bilmiyorum ama şimdi Onur anlatacak. Tanto kimdir mesela Onur şimdi? Tanto nasıl çıktı? Nereden çıktı? Ve niye çıktı?
Vallahi abi sen de bir sinefilsin, ben de bir sinefilim. Yani sinema tabii.
Bağırarak konuş biraz. Hı hı.
Ee, şimdi biz çocukken zaten izlediğimiz filmler belli. İşte Tek Kollu Kahraman, işte kovboy filmleri, Clint Eastwood'un filmleri, Chuck Norris filmleri falan derken e, ben Clint Eastwood'un filmleri derken bir ara İtalyanların çektiği filmler var ya, Spaghetti Western diye geçiyor.
Hı.
O filmleri izliyordum bir ara, onlara takmıştım. Ondan sonra işte bir arada samuray filmlerini seyrederken dedim acaba hani kovboy samuray bir karakter olsa nasıl olur falan diye. Düşün düşün böyle bir karakter yazdım da bunu çizgi roman yapmak hiç aklımda değildi. O yıllarda ben kısa film yapıyordum biliyorsun.
Hı hı.
En son A T V'yle bir anlaşma yaptık. Altın Çocuk King'e karşı diye bir kısa film yaptım. O yarışmada gösterildi. A T V'de.
<coughs> Pardon.
Sonra iki bin on üçte Punisher'ı kısa film yaptım. The İnfazcı.
Hı.
Ondan sonra bunu da dizi mi yapayım falan filan derken on üç bölüm yazdım ben. iki bin on üçte her şey hazırdı ama abi hayat girdi araya ister istemez. Bir şey yapamadım yani bir iki sene her şeye <laughs> hayat <laughs> bir hayat girdi araya, elim kolum bağlandı, hiçbir şey yapamadım yani.
Hayat kim?
Hayat o. <laughs>
<laughs> Anladım. Ben acaba bir ha- hanım ismi falan mı?
Yok yok.
Evet.
Ondan sonra işte ne, ne yapabilirim falan derken ben kafamı rahatlattım, işlerimi yoluna koydum derken hani artık bir yandan da kafa çalışıyor sürekli bir şeyler yap, bir şeyler yap diye.
Ne yapabilirim derken Devrim'in çizgi roman çıkardığını duydum, Seyfettin Efendi'yi.
Devrim Kuntür'ün.
Acaba evet ben de dedim hani Tanto'yu çizgi roman yapsam mı falan filan derken Tanto'yu çizgi roman yapmaya karar verdim. Ne yaparız, nasıl yaparız derken on iki sayfalık bir sıfırıncı sayıyla ilk başta bir tanıtan bir çizgi roman yapayım, on iki sayfayla bir piyasaya çıksın.
Hı.
Ondan sonra devamını getireyim birinci sayıdan diye düşündüm. Ee, bizim fabrikanın müdüründen biraz destek aldım. Bursa'dan bir çocuk buldum. Çizdi bir sıfırıncı sayı bana on iki sayfalık. Tabii çizimler kötü oldu.
Hı.
Hani o dibe vurmayı yaşarsın ya Hayrettin abi. O an ben dibeyi vurmayı yaşadım yani. Çünkü emek ve işin içinde emek var. Bir de yani insanlardan aldığın destek, desteğin kötüye gitmesi var.
Hı.
Ne yapacağız falan derken elimde on iki sayfalık bir kitap var. İlk üç sayfası çok güzel. Geri kalan dokuz sayfası çöp. Yani bildiğin çöpe atabilirsin. Acaba dedim her sayfayı başka bir çizere mi çizdirsem dedim. Kadıköy'de bir Ahmet Torun diye bir kardeş var, çizer. Ona söyledim ben durumu. O da Facebook sayfasında yani sosyal medyasında paylaştı. Dedi Onur Çetincengiz bir çizgi roman çıkarma arifesinde, ona destek olur muyuz falan filan diye. Sağ olsun bir sürü çizer arkadaşlar, genç çizerler beni buldular. Ve ben şey dedim hani tek tek her sayfayı çizdireceğime belki arkadaşlar bana destek olurlarsa işte atıyorum ki beş tane çizerim var bana destek olmak isteyen, hepsine işte dört sayfalık beş sayfalık bir çizim vereyim dedim.
Evet.
Ama ondan sonra Tanto'nun namı duyuldu duyuldu. on iki tane çizim var şu an elimde ve ben bu ilk kitapta e, o on tanesini kullanacağım.
Şimdi ben,
iki tanesini de daha sonra kullanmayı düşünüyorum.
ben e, çizer arkadaşların isimlerini de söyleyeyim. Alper Geçgel, Ayşegül Öztürk, Berkan Belen, Ümit Türek, Mehmet Emin Sincar, Yusuf Turgut, Sibel Nisan Namlı, Seçkin Kalem, Yasin Yıldıran ve Yarkın Sakarya çizmiş hikayeleri. E, çizimleri çok güzel olanlar var, çizimleri çok kötü olanlar var bence. Ama kimler kötü söylemeyeceğim. E, alınmasını istemiyorum. Hikayelerin hepsini sen yazdın.
Hepsini ben yazdım.
Çizimlerin bazıları kötü. Yani şimdi e, Onur yanımda diye çok e, böyle şa- şeyli, şaşalı şeyler söylemek de istemiyorum. Doğruya doğru yani. Çizimlerin bazıları çok kötü ya.
Hikayeleri nasıl buldun abi?
Hikayeler güzel ama çizimler kötü. Çizimlerin bazıları kötü, bazıları çok iyi ama. Yani mesela bu yolda devam edecek olduğun zaman ne yapmayı düşünüyorsun? Yani, yani bunların, bu arkadaşların aralarından bir çizerle mi devam edeceksin? Yoksa daha profesyonel bir...
Abi şu kitabı şu kitabı önce bir bastırıp ondan sonra <laughs> yani önce şu bir çıksın.
<laughs> Ya sonra çizere bakalım diyorsun. <laughs>
Çünkü yayın evleri şöyle bir şey yapıyorlar. Ya yayın evine bahsediyorsun. Aa western mi istemiyorum falan. Ya da adama bir şey söylüyorsun. Adam daha kitabı görmeden, ne olduğunu bilmeden ne olduğunu bilmeden ha müsait değilim falan diyor.
Ben yırtık kırıyorum vallahi.
En azından şu
Peki bir şey soracağım. Bu kitap yani Tanto'nun hikayesi senin kafanda sonu var mı şimdi? Bir sonu var mı?
var.
Ya bütün hikaye kafanda var mı?
Ama şimdi bu şöyle bir şey mesela. Diğer bölümlere spoilerlar verelim.
Verme.
Ben vermeyeceğim ama bu kitabı okuyan adam, mesela atıyorum şu kitabı okudu adam. Üçüncü kitap çıktı mesela. Bir Dream olacak ilk kitabın ismi. Her kadın, her kitap isim bir kadın ismi olacak. Mesela ilk kitap Dream, ikinci kitap Ceylan Kayası, üçüncü kitap Dolores Roman diye öyle gidecek.
Dolores şeyde de vardı. Ha.
Ee, mesela üçüncü kitabı okuyan adam bu kitaptan bir şeyler bulacak.
Üçüncü.
İşte dördüncü kitabı okuyan adam bu kitapta bir şeyler bulacak. Yani açık açık.
Her kitabın ismi bir kadın.
Kadın ismi. Tanto'nun sevgilisinin ismi.
Kaç mesela kaç e, Tanto'nun her limanda bir sevgilisi var o zaman.
<laughs> Evet,
Türkiye tarafına gelirse bu taraflara.
bir anti kahraman zaten Tanto yani.
İf, ha, anti kahraman aslında.
Anti kahraman yani bir kahraman falan değil. Anti kahraman.
Kılıç falan var. Samuray biraz. Samuray tarzı bir adam.
Bir tane zaafı var adamın. İyi bir adam aslında ama da kadınlar yani.
Kadınlar.
Ne başına ne geldiyse kadınlar yüzünden gelmiş. Şöyle bir karakter yani.
Değişik. Bu artı, artı kaç bu? Artı on üç mü? Var mı öyle sahneler?
Artı yok da yetişkinler için zaten.
Yetişkinler için.
Yani.
Peki bu e, Tanto'daki karakterleri şey... Yani benim anlatmaya çalıştığım şimdi şunu yapıyorsun mesela Devrim Kunter Seyfettin Efendi'yi çıkardı. İşte Selçuk Ören Şehzade Yangın'ı yaptı.
Tabii yani.
Senin karakterlerin, e, karakterlerin hakkındaki e, nasıl denir ona? Şey, e, hakimiyetin, karakterler üzerindeki hakimiyetin tam olduğuna inanıyor musun sen? Yani mesela dır, tamam var yani hepsinin, hepsinin bir altyapısı var mı?
Fazlasıyla. Fazlasıyla. Hepsinin bir altyapısı var. Ve de çok sevecekleri bir karakter var. Ama bu kitapta yok. O kitap.
Peki neden şey yapmadın kısa hikayeler değil de ilk mesela Dream dediğinde başlamadın? Tanto Dream ve kaç sayfa olacak o hikaye mesela?
Abi işte Türkiye'nin gerçeklerine geldin sen maalesef.
Hmm.
Türkiye'nin gerçeklerine geldiniz. Şimdi bu kitabı çıkartırken bile eğer çizgi roman yapacaksan çok zor bir iş. Hem basımı zor, hem dağıtımı zor, hem okutması zor, hem çizdirmesi zor. Şu kitap benim iki senemi aldı.
Çizdirmesi zor.
<laughs> Yani her şey zor. Yani her şey zor. Şu kitap benim iki senemi aldı. Hani normal bir roman yazsaydım şimdi herhalde yani Tolstoy gibi bir şey olurdum.
<laughs> O sen de baya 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 alçak gönüllüsün ya hakikaten.
<laughs> Çok Sağ ol.
Çok alçak gönüllüymüşsün ha.
Estağfurullah da. Şaka bir tarafa çok zor bir iş.
<laughs>
<laughs> Zor bir iş. İnşallah ama şöyle bir şey var. En azından şu çıksın. Türk çizgi romanı ilerlesin abi.
Yok, şunu yapmak bile bir başarı zaten. Peki bundan sonraki aşama ne?
Başarı tabii canım yani.
Ne yapacaksın şimdi?
Şunu inşallah bastırabilirim. Ya bir şekilde ben bunu bastıracağım artık. Bunun
Bu arada bu sinek ne ya?
Bunu ben bir şekilde bastıracağım artık. Bunun başka bir yolu yok. Ya ben kendim basacağım ya bastıracağım. Bu çıkacak. Bundan sonra direkt işte Tanto bir, iki, üç seri devam edecek. Ondan sonra başka projelerim var ama Tanto devam edecek yani.
Hı hı. Tanto kesin devam edecek yani.
Kesin devam edecek yani. Çünkü karaktere çok güveniyorum. Bu işe de ben çok güveniyorum. Diğer kötü karakterlere, iyi karakterlere de güveniyorum yani kitabın. Bu yüzden ben devam edecek evet.
Devam edecek. Ha, basıl, e, peki merak eden zaten e, dostlar eğer merak ettiğiniz bir şey varsa videonun altına da yorum olarak yazabilirsiniz. Ben onları da pardon Onur'dan bir cevap alarak sizlerle paylaşırım bir şekilde. Ee, Bu konuda da yani sorularınız varsa alırız onları da, mutlaka basılacak çıkacak diyorsun yani.
İnşallah yani.
Önümüzdeki ilk e, şey engel basılması yani kitabın. Bir sponsor arıyoruz aslında.
Şu an her şey hazır.
Yani buradan da e, bir göz kırpalım, hani bir sponsorumuz olsa, değil mi?
Aynen. Destek oluruz falan aynen.
Bir sponsor olsa falan daha rahat olacak bu işler ama Türkiye'de çok zor çizgi roman yayınlamak. O yüzden dedim ben çok seviyorum böyle diye. E, son olarak söylemek istediğim bir şey var mı Tanto ile alakalı?
Yani insanlar sevecekler.
Veya Türk...
Yani sen de okudun hikayeleri. Ben beğendiğim gibi.
Evet, güzel. Hikayeler güzel canım.
Yani bana kim okusa beğendi. Ben de inanıyorum, güveniyorum. İnşallah Tanto bir yerlere gelecek. Yani marka olacak. Ben ona inanıyorum yani. Yani zaten inanmadığım bir iş yapmam ben. Yani ben bir marka olacak inanıyorum buna yani.
Vallahi inşallah. Ben de e, destekliyorum Tanto'yu. Fotoğrafımı da koymuşum benim. Hayrettin Begeç Tanto okuyor diye. E, Tanto BEGEÇ World'de sevgili dostlar. E, bu arada şunu da söyleyeyim. İnanılmaz hastayım. Geldi herif hasta hasta. Yok şaka. Hastayım gerçekten. E, bilgisayarla problemim hala bitmedi. Ama bilgisayarla bu problemimi çözmeye çalışıyorum. Bakalım. Gerçi bu videoyu yüklediğim zaman e, bir problem bitmiş olacak. Oraları geçeyim. E, videolar son hızla devam edecek. Kitap fuarı bitti ama kitap fuarı bitti. Ben de bittim. Oradaki tozlar, mozlar bilmem ne astım. Bir de normal hastalık geldi üstüne, beni tamamen bitirdi. Üstüne de bilgisayarın bozulması. E, tuzla biber oldu. Öyle mi denir ya? Tuzla biber mi oldu denir?
Pul biber, karabiber var. <laughs>
Tuz biber oldu. E, şimdi tamam ya, bitirelim videoyu. Ben şeyi, kapanışı nasıl yapacağımı bilemedim. Tanto'ya başarılar diyorum. Kardeşim yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim. İnşallah.
İnşallah her, her istediğin olur. Ee, istediğin güzelliklere kavuşursun.
İnşallah.
İnşallah bunu da aynı Seyfettin Efendi gibi, Şehzade Yangını gibi, Karabala gibi şeyde görebiliriz.
Karabala gibi.
Raflarda görebiliriz.
İnşallah.
Ee, o zaman bir tane imzalı verirsin artık. Şimdi bunu almıyoruz, bu tek numune.
Tabii ki.
O zaman imzalı alırız bir tane.
O tek.
Onur'la beraberdik. Bugün Tanto'yu tanıttık. Ee, ben zaten fotoğrafları da gördünüz, çizimleri. Gerçekten de güzel iş. Umarım hak ettiği yere gelir. Umarım hak ettiği şeyle karşılaşır. Değerini bulur. Değerini görür diyorum.
Ama Hayrettin abiye inanmayın yani. Çizimlerin bazıları kötü değil, kötü diyor, hepsi iyi. Hatta hani buradan ufak bir spoiler da verip <laughs> tamam abi o zaman.
Yok, ben vereceğim zaten. Vereceğim vereceğim. Siz de bana katılacaksınız. Ee, inanıyorum size. Kendinize yeni video gelene dek çok ama çok iyi bakın. Begeç World'deydiniz. Ee, Onur'la beraberdik. Yeni videoda görüşünceye dek hoşçakalın.